Uzun zaman sonra bu kadar mükemmel bir deney göreceğiz. Lapis var, tamam mı? Çok çok basit bir şekilde tsunami yapıyor lan adam. Dispenser'lara yapıştırıyor. Ölümüne atıyor böyle, ölümüne. Bakalım gerçek miymiş?
Bu sizin başarınız. Eren abi bir milyon abone süper.
Oğlum gaza geldim lan. Eren bir milyon abone özel videosunu izliyordum. Artık her video başlamadan önce bunu izleyeceğim. Fena gaza getiriyor. Bazen böyle video çekmek için motivasyon bulamıyorum. Artık her video önce bunu izleyeceğim abi. Mükemmel bir video ya. Süper. İzleyenler varsa izleyebilir. Arka plan ayarlayıp geliyorum. Saçımı da yapacağım. Baba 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 baba. Bu arada sakalları kestim, nasıl güzel olmuş mu? Selam bebeğim. Oğlum var ya, evde kedi beslemek çok zormuşmuş lan. Baksana. Dışarıda millet görse beni intihar ediyor mu sanacak bak. Bileğimi her yerimi çizdim namussuz. Bugün, bugün mutluyum çünkü Minecraft'tan gerçek bir çekeceğim uzun zaman sonra. Biliyorum bu seriyi özlüyorsunuz. Biliyorum ben de özledim. Pamuk ama güzel gözlüğü özledim. Kulaklığımızı takalım abicim. Sevilen serimize özel eski orijinal nostaljik girişimizi yapalım. Hoşgeldiniz arkadaşlar, ben Eren Gülsak'ta Minecraft gerçekliğinin yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün mükemmel deneyler yapacağız. Mükemmel deneyler buldum ha. Biliyorum son zamanlarda videolar birazcık böyle düzensiz geliyor. Bilmiyorum ben bu aralar ne yaptım bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden dedim ki bir milyon abone özel videosunu izleyip gaza geleyim. İzlemeyenler varsa izleyebilirler. Artık her video çekesim kaçtığında, her böyle az motivasyonum olduğunda bu videoyu izleyeceğim. Fakat bugün acayip heyecanlıyım. Deli gibi motivasyonum var. Efsane deneyler topladım abi. En merak ettiğimle başlayayım ilk önce. Adam tsunami yapıyor ve herkes yoruma. Tabii ki yine Eren'imiz abi dener misin diye beni etiketlemiş. Ve gerçek diyorlar abi. Uzun zaman sonra bu kadar mükemmel bir deney göreceğiz. Bakalım, hemen başlıyorum. Bam. Adam bak. Lapis, lapis var, tamam mı? Çok çok basit bir şekilde tsunami yapıyor lan adam. Kenarları biraz suyla dolduracağız. Tamam, bu kolay kanka. üç tane lapis koydu oraya. Lapisleri kırdığı an. What? Hemen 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 başlayayım kardeşim. Neredesin? Pamuk ama güzel gözlü. Özledim lan seni kerata. Aşkım bebeğim bambuk. Neredesin lan? Neniz çılgın. Tamam tamam biliyorum. Yorumlara şimdi arkadaşlar herkes önce dur dur bir sabah yapalım kardeşim. Biliyorum yoruma şimdi herkes diyecek ki abi artık paylaş lan şu haritayı. Yemin ediyorum paylaşacağım. Bak Allah belamı versin paylaşacağım ama ne zaman bilmiyorum. Böyle bir, bir like'ı patladın kardeşim. Bir like abone. Lan bir dakika, ben şaka maka Pamuk ama güzel gözlünün nerede olduğunu hatırlamıyorum lan. Oğlum Pamuk ama güzel gözlü neredeydi ki? Hayır, ona yımak vermeden <laughs> başlayamam. Adam yirmi aydır aç lan, benim canım kedim yirmi aydır aç. Oha cidden hatırlamıyorum lan. Nerede lan bu kedi? Hatırlayanlar çabuk yoruma yazsın seri kardeşim. Aha bu mu lan? Pamuk, Pamuk sen misin lan? Şşt. Pamuk ama güzel gözlüğün kayıp kardeş. Lan senin kardeşin nerede? Aha Pamuk ama güzel gözlü. Canım aşkım bebeğim.
Miyavla bakayım, miyavla bakayım. Şu, şu gözleri güzeline bak. Çok tatlısın sen. Yerim seni. Hemen arkadaşlar deneyimize geçelim bakalım. Efsaneymiş, gerçek miymiş? Bunu nereye yapalım Kings? Bayağı efsane deney olacak abi bu. Şu köşeye yapalım bak, tam şu tarafa. Aha buraya yapalım. Şimdi o kral ne yapıyordu aga? Yüksekliği neyle bunun? bir, iki, dokuz tane yükseklikte bir şey yapmış abicim. Adam ne yaptıysa tıpatıp aynısını yapalım. Şu köşeye yapalım abi. bir, iki, üç, dört. Galiba şey önemli değil abi. Şöyle rastgele uzatak. Uzaklığı çok önemli değildir diye düşünüyorum. Gene nimet yağdı. <laughs> Bu arada her girdiğimizde yağmur yağıyor ya. Neyse neyse, nimet nimet, maşallah maşallah. Aha duvarımızı yaptık abicim. Lapis lazuli'ye ihtiyacımız var. Aa dur, ondan önce hayır su yapacağız. Bu arada bu gözlük güzel mi arkadaşlar? Bu gözlüğü çok fazla kullanmıyorum. Tek kaş gösteren gözlük gibi bir şey olduğu için. Bu yüzden tek kaşmış gibi gösteriyor. Her yeri su yapacağız abi. Oğlum ben biraz fazla yapmışım lan yüksekliği. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz ha. Şuraya şöyle lapisleri koyacağız abi. Aa yok bak bu olmayacakmış. Tamam sonra full su yapıyoruz. Basit gibi duruyor lan. Böyle her yeri su yapacağız abi. Şu kenarları su yapacağız gençler. Oğlum olursa çok şaşırırım ha. Tamam her yeri yapıyorum abi. Olacak mı lan acaba cidden? Aha. Ama bak benzer bir görüntü yaptık ha adamınkine benzeyen. Tamam. Sonra abi gidiyor ortadakileri kırıp en aşağıya ortaya bak. Ortadakileri kırıyor. En alt köşeye bir tane koyuyor. Hadi bismillah. Bam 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 bam. Olmadı lan. Aa niye olmadı lan? Ya ben mi yanlış yaptım ya? Olmadı bu. Ya ama herkes yoruma gerçek yazmıştı. Oğlum siz şerefsiz misiniz lan? Şuraya bir tane dörtlük yapmış. Onu hemen deneyelim abi. Çok küçük bir tane yapmış. Bak şu kadar küçücük bir yerde deneyeceğim şimdi abi. Lapisleri buraya koyuyoruz. Her yeri şöyle su yap abi. Bak her yeri su yaptım ha. Sonra bunları kır. Fake'miş lan. Ya bu nasıl fake olabilir ya? Oğlum ya. Ben bunu çok gerçek sanmıştım lan. Abi denedim gerçek diyorsunuz. Ya ben niye yapamadım? Gerçek. Bende de olmadı lan. Abi, Türkler de çakal olmaya başlamış ya. Kardeşim ayıp değil mi lan? Yalanmış. Efsaneymiş. Bir sonraki deneye geçiyoruz. Mert seni bulacağım. Bak ben olmasam var ya, ben bu videoyu çekmesem herkes gerçek sanacak ya. Sıradaki deneyimize geçiyoruz. Bu sahteymiş arkadaşlar. Bir sonraki deneyimize best bug ever diyor. Bu ne? Normalde biliyorsunuz kıramıyoruz. Fakat end blokunun üstüne ne oluyor gene, yağmur yağıyor lan. Kardeşim bu, bu ne nimettir ya. Tamam normalde kıramıyoruz abi. Üstüne bir tane şey koyduk. Tamam kapı, trap kapısı. Onun üstüne geçirdik çok basit bir şekilde. Tamam kırdık redstone'la. Okey buraya kadar şey normal. Oha üsttekini kırınca onu alıyormuş. Hemen deniyorum bebişkom. Oğlum weather clear yaptığım halde yağmur yağmaya devam ediyor ya. End portal şeysini. Çok basit bir deney, bakalım olacak mı? Bu belki de olabilir gibi geldi bana. Bak abi bunu buraya koyuyoruz, tamam mı? Bu. Bunu böyle koyduktan sonra şuraya şöyle bir pistol koyuyoruz. Redstone'umuzu hiç redstone devresiyle uğraşmadan buraya böyle gidiyoruz zıbap diye. Ulan bir kere burada çalışmadı lan. Hayatınız yalan oğlum sizin.
Aynısını yaptım. Hayatınız yalan kolpacı şerefsizler. Yalanmış. Erenimiz kral denesen demiş ama denedim olmuyor diyor. Denerse yazar mısınız? Denedim, yazıyorum. Denedim. Namık Kemal yapabiliyor. <laughs> Ben yapamadım. Ben yapamadım kardeşim ya. Yalanmış. Ya bir dakika ya, ben oğlum büyük umutlarla başlamıştım bu videoyu yıllar sonra. Yıllar dediğim iki ay, üç aydır falan. Kaç aydır atmıyorum lan ben bu oyundan. En son Minecraft efsane mi gerçek mi attığım zaman iki ay önce. Bu like ne lan, bu like ne? Bir like atın kardeşim. Aa bu, bu deney çok güzel. yirmi beş Temmuz'da en az üç ay. üç aydır atmıyorum. Yalanmış. Bir sonraki deneye geçiyoruz. Max sen var ya şerefsizin önüne gidiyoruz. Bir sonraki deneyimizde oğlum bunu o kadar çok etiketlendim ki. dokuz tane domuz koydu. Çukur açtı, dokuz tane domuz koydu. Oğlum bir zıplamayın lan. Bakalım gerçek miymiş değil miymiş? Ya bu <laughs> yani. Bir, bir tane totem gibi bir şey yaptı. <laughs> Bir kere altmış dört stack koyarken nasıl eksilmiyor? Buradan bak. Adam fena edit yapmış ama ben bunu bilerek sonuna kadar izlemedim. Ne olduğunu merak ediyorum. Ne çıkacak? <laughs> Mutant Enderman falan mı çıkacak? Ne çıkacak lan? Ne? Among Us'a mı gideceksin? Ne yapacaksın? Among Us mu çıkacak? Ne oluyor lan? Bu ne lan? Birisi anneannesine sövmüş. Ha yok, Melih anneanne. <laughs> Arkadaşlar tabii ki de fake bu. Bunu yapmaya gerek yok. Görünmezlik çip elmas koymaları diyor. Bence onunla bile uğraşmamış. Aa elmas bloğu değil mi? Modla yapmış. Yalan arkadaşlar, o yalan. Bir sonraki deneyimize geçiyoruz. Bak bu gerçek olabilir. Gerçekten bu gerçek olabilir. Çünkü abimiz bakıyor. Bak başkasından izliyor. Bunun hatta benzer birkaç videosu daha var. Bak izliyor. Oo diyor, oluyor mu lan cidden diyor. Allah'ın karpuzu gidiyor. O da deniyor. Slime koydu. Arka bir tane observer koydu. Çalışan bir observer. İki tane observer yan yana koyunca redstone sistemi oluyor. Slime'larla bir merdiven gibi bir şey yaptı. Buraya kadar her şey normal. Bu bence olur gibi ha. Bak sunucuda ban yedim diyor. Yaptım oldu diyor. Gerçek mi? Denedim onaylanmadı diyor. Oluyor mu? Hayır. <laughs> Messi çok net ya. Messi Ronaldo'ya kızmış bugün. Hemen şuraya küçük bir deneyelim arkadaşlar. Sürüm belirtmemişler. Bir tane diamond bloğun üstüne. Tamam şuraya buraya kadar her şey normal. Aa Deep Slate Diamond'ın üstüne koymuş. Normal Diamond'a koymamış. Farkı o mu acaba? Bak sanki Deep Slate da... Yo normal Diamond'ın üstüne koymuş. Slime'larla bir üstüne böyle şey yapacağız abi. Sümüklü pistolle mi yapmış? Sümüksüz pistol. Tamam observer var bir tane. Bir de bundan vereceğim. Çok basit bir sistem gibi duruyor. Hemen deneyelim. Belki de olabilir. Birkaç kez bu tarz benzer deneylerde şaşırmıştık bir anda. Şuraya şöyle pistolumuzu koyuyoruz abi. Şuraya observerlarımızı ters bir şekilde koyacağız. Şu şekil.
Bak bunları böyle koyunca otomatik çalışıyor. Buraya bunu koyduğumuz zaman bunu da şöyle koyacağız. Heh bak gördün mü? Bu. Sonra yanlarına quartz blokla merdiven yapıyor. Merdiveni şuradan yapıyor. Oyun mu çöktü lan? Bir anda ses gelmedi. Bu mudur hocam? Buraya bir tane pistol koyduğu zaman oraya pistol koyunca oluyor. Aa yo ha. Tamam, şuraya pistol koyacak. Şuradan şöyle nasıl yaptı lan onu? Şöyle abi. Buraya bir tane pistol koyuyor. Tamam, bu pistol böyle koyuyor. Şuradan da redstone koyuyor ki oradan güç alsın hocam. Bu şekil. O redstone'u şey mi bağlıyor? Yo, bir şartelle açıyor redstone'u. Ya bir tık fake gibi geliyor ha. Bir tık kolpalıyorsunuz lan sanki bizi. Bakayım. Ya abi eskiden bu tarz neler oluyordu, artık niye olmuyor? Yürü git lan. Yalanmış. Bir sonraki deneye geçiyoruz. Aldım bunu. Sky'in Vanator Adam Scar. Bir sonraki deneyde güzel bir şey geliyor. Bak abi adam Minecraft TikTok hileleri. İki tane observer koydu. Dispenser'ları yapıştırıyor. Ölümüne atıyor böyle, ölümüne. Bakalım gerçek miymiş? Bunu sıfır bir diye bir arkadaşı, sıfır bir Reis otuz bir. <laughs> Bu nasıl bir isim? Sen çılgınsın. Dur bakalım nasıl yap. üç tane yer sümüklü pistol koy hemen abi. Hemen abi ülkeyi patlatmayalım abi. Dur daha linki paylaşmadık abi. Şöyle boşluğa ağaçlara sıkalım abiciğim. Şu abi. Buraya böyle sümüklü pistolleri. Ne oluyor lan? <laughs> Ne oluyor? Dur dur. Otojump'ı kapa manyak herif. İyice çıldırdı, sen kafayı yedin ha. Tamam, buraya bunları koyduk hocam. Hızlı hızlı. Ortaya bir redstone attırdım. Tak. Quartz merdiven koydu, observer koydu. Observer'ları şöyle koydu. Evet, observer'ları bize bakıyor abi. Şuraya quartz bir merdiven koy. O kadar hızlı atabilir mi bilmiyorum ama deneyeceğiz. Quartz merdivenini de şöyle koydu hocam. Aha aynısını yaptı ha. Süper. İki tane observer koydu. Ve önüne dispenser koydu. Oha. İlk kez bu tarz bir şey görüyoruz lan. Dispenser'ı da buraya koyuyoruz. Olursa öf. İçine de hayvan gibi ateş fireball koyuyoruz abicim. Şunları at, bunlar çöplük ya, bunlar neymiş. Her yerden ray çıkıyor biliyoruz. Ray deneyi yapmıştık gençler. Ve gelmiş geçmiş en iyi deneylerden birisiydi. Tamam hocam. beş tane koydum ha. Sonra dört tane koydum bu şansa kadar da. Tamam, alev toplarını koyduk hocam. Wow! Ne yaptın lan? Koyduktan sonra arkadaki observerları kırıp bir tane lever koyduğu zaman bütün iş tamam. Dur lan dur, sakin ol. Buraya bir lever koyuyor. Oha! <laughs> Gerçekmiş lan! Dur dur sakin ol. Oha! Oğlum bu manyak bir şeymiş. <laughs> Abi! Bugüne kadar denediğimiz en efsanelerinden birisi olabilir lan bu. Vay, hoşuma gitti bu. Tamam, iyi ki köyün oraya yapmamışız. Köyün içinden geçerdi bu. Like! Mükemmel bir deney. Bir sonraki deneye geçiyoruz. Bu ne abi? Ya bunlar çok popüler. Bunları ben anlamıyorum ya. Kurbağaya debug şeyle basıyor. Kurbağanın dili uzadı. Alex ışınlandı. <laughs> What? Ne? <laughs> Ne? Ya bunları nasıl yapıyorlar ya? Ben de yap. Oha! Oha! Ben de yapmak istiyorum. Bu ne? Oha! <laughs> Backrooms'a düştü. Herkesin dili var abi oyunda. <laughs> Ya bunlar nasıl oyun? Adam dünyayı kırdı. <laughs> Bunları nasıl yapıyoruz oğlum? What the fuck? What the fuck birader? Son deneyimizde yine Bedrock. Bedrock in Survive Bedrock'ta yapmış. Bedrock kırma deneyi yine klasik deneylerden. O kırılmıyor lan o. Yalan, fake. Direkt fake. Git lan fake lan. I'm calling, bak polisi arıyorum diyor. Biz bunu denedik önce. Elimiz abi dene. Denedim canım cicim. Yok demiş. Denedim. Ağla takla king. Mükemmel bir videoyu. Abi şu deneye bayıldım ben ya. Bu deney bugüne kadar yaptığımız en güzel deneylerden birisi olabilir. <laughs> Mükemmel bir deneydi. Slime'lara ölüm kardeşim. Cayır cayır yaktı hepsini. Yine yağmur nimet yağıyor ya. Beni izlediğiniz teşekkürler bebeğim. Burada videonun sonuna gelelim. Güzel bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Bir trendlere sokalım artık. Bir trendlere sokalım. Yorumlara gene bir Eren Army'yi patlatın. Bir like'ları alalım. Minecraft efsane gerçek mi biliyorsunuz arkadaşlar. Bu aralar biliyorsunuz böyle bir tık depresif takılıyorum. Depresif modlarındayım bu aralar. O yüzden böyle yorumlara işte bir like, bir trende girelim. Bir yorumlara abicim adamsın yazın, ne bileyim. Böyle motivasyon aşılayın da bana bir şov yapalım arkadaşlar. Güzel deneyler vardı. Tsunami deneyinden çok ümitliydim ama olmadı şerefsiz. Ama son deney bayağı güzeldi. Beni teşekkürler. Her zaman dediğim gibi gülmeyi asla unutmayın. Gülmeyi unutursanız ağzınıza vururum ha. Gülmeyi unutmayın. Her zaman gelin. <laughs> Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.